Ki kalbim ağzımda her
Evet, günlerden beri anonsunu gerçekleştirdiğimiz canlı bağlantımız için Abdullah Bey ve Firuze Hanım şu anda telefonumuzun diğer ucunda. Bir kendilerine bir merhaba diyelim.
Merhaba.
Merhabalar.
Hoş geldiniz. Nasılsınız efendim?
Teşekkür ederiz. İyiyiz. Siz nasılsınız?
Vallahi ben de iyiyim Firuze Hanım. Ali Bey? Abdullah Bey pardon.
Bir kafa karışıyor tabii bir Ali bir Abdullah olunca. <laughs> Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim.
Evet.
Umarım bizi dinleyenlerin de herkesin keyfi yerindedir.
Hani şarkıyı duyunca bence daha da iyi olmuşlardır.
<laughs> İnşallah.
Nasılsınız? Nasıl gidiyor hayat? Öncelikle öyle bir başlayalım mı?
Şimdi biz iki kişiyiz.
Aha.
Kadınlar herhalde önceden konuşuyorlar diye. Genelde ben cevap veriyor olacağım sanırım.
Tabii.
<laughs> Çok iyiyiz.
Ladies first diyelim.
Çok iyiyiz. Çok heyecanlıyız. Albümümüz çıktı. Hala taze taze onun heyecanını yaşıyoruz.
Hı hı.
Evet, ben de hemen bir başlangıç yapayım.
Hı hı.
Tabii daha önce single'larda bir heyecan yaşanıyor ama albüm çıkarmak gerçekten bambaşka bir şeymiş.
Hı hı.
Bir yanda böyle günlerimizi, gecelerimizi düşününce o emek verdiğimiz, şu anda insanlar onu değerlendiriyorlar, bakıyorlar. Biz de heyecanla geri dönüşleri inceliyoruz.
Evet, şarkı da daha yeni, yanılmıyorsam bir 4-5 gün oldu şarkı çıkalı.
Cuma günü yayınlandı YouTube'da klibimiz.
Hı hı.
Cuma gecesi de zaten albüm bütün dijital platformlarda yayına girmişti.
Evet, bize de geldi. Ben özellikle de Taşlı Kızım'ı çok sevdim. Diğer şarkılar da çok güzel ama ben Taşlı Kızım'a ayrı bir parantez açmak istiyorum. Çok duygusal biri olduğum için şarkının sözleri de anlamı da şarkının anlamını da öğrendikten sonra inanın beni benden aldı şarkı.
Albümün tacı zaten gerçekten o şarkımız.
Hı hı.
Biz de hala kaç kere dinledik bilmiyorum ama hala dinlerken böyle tüylerimiz diken diken oluyor.
Evet, aynen öyle.
Ben bir de klibin videonun altındaki yorumları da okudum biraz önce. İnanın hani o hani ben duygulandım.
Öyle mi?
Hani şarkı benim olmasa dahi inanın sizin yerinize ben heyecanlandım ve duygulandım o yorumları okuyunca.
Ya YouTube yorumlarını biz de tek tek gerçekten okuyoruz.
Hı hı.
Ve her okuduğumuzda hani iyi gidiyoruz, böyle bir çalışma yapmışız. Çünkü artık bizim kızımıza olan duygularımızdan da iş çıktı.
Hı hı.
Bir ortak duyguda buluşmuş olduk dinleyicilerimizle. Gerçekten bizi de çok duygulandırıyor.
Evet, hani duygulanmamak elde değil. Zaten ben sizi daha önceden de tanıyorum. Diğer şarkılarınızı da ben biliyorum ve hani ikinizin birbirinize olan o sevgisi, aşkı zaten gözlerinizden okunuyor.
<laughs> Teşekkür ederim.
Ben videolarınızı da izliyorum. Blog videolarınızı da bir yandan da onları da takipçiyim.
Oo, çok teşekkür ederim. <laughs>
Siz gerçekten iyi bir AliFiru takipçisisiniz o zaman. Bu bizi mutlu etti açıkçası.
Evet, ben zaten çok heyecanlandım. Dediler AliFiru'nun yeni albümü çıkıyor, canlı bağlantıya alır mısınız? Seve seve dedim, hemen alalım hatta. Şarkı çıkmasa da önemli değil dedim benim için.
<laughs> Biz de çok memnun olduk bu arada.
Eyvallah.
Böyle güzel geri bildirimler alınca da sizinle tanışınca da çok keyifli sohbetiniz.
Hı hı. Çok sağ olun. Şimdi şey yapalım. Birazcık da kendinizden, zaten sizi bilenler biliyor ama yine kısa kısa böyle özet geçebilir miyiz? Hani siz, hani Abdullah Bey kimdir? İşte Firuze Hanım kimdir? Hani bu YouTube videoları falan diye hani böyle ufak bir biyografi alabilir miyim sizden?
O zaman bu kibarlık kuralını yine uygulayalım. Firuze başlasın.
Tabii.
Tamam. Ben Firuze Bulut Yıldız. <laughs> AliFiru'nun birinci üyesiyim. Sosyal çalışmacıyım. Aynı zamanda Sağlık Bakanlığı'nda aktif olarak görev alıyorum, çalışıyorum.
Hı hı.
Onun dışında çok taze bir anneyim.
Hı hı.
Influencer'ım.
Hı hı.
Çokça <laughs> alana bölünmüş bir insanım. Böyle müzik söylemeyi çok seviyorum.
Hı hı.
Abdullah'la tanıştıktan sonra da birbirimize ne kadar uyum sağladığımızı görüp neden birlikte söylemiyoruz deyip bu alana yöneldik. Böyle kendiliğinden gelişen bir şey oldu ama tabii ki şanstan ziyade çok fazla emek sarf edip bu alana girdik.
Hı hı.
Böyle.
Tamamdır.
Ben de Abdullah.
Devamını Abdullah anlatsın.
Ali Firu'nun ikinci üyesi oluyorum bu durumda.
Evet.
Ben de normalde, yani normalde derken hani müzisyenliğin yanında psikoloğum.
Hı hı.
Psikologluk yapıyorum bir yandan da. Firuze ile tanışıp evlendikten sonra açıkçası profesyonel manada AliFiru biraz daha yol almaya başladı. Ondan önce daha kendimiz için söylediğimiz, yaptığımız şarkılar vardı.
Hı hı.
Benim evlenirken Firuze'ye yaptığım, belki siz de dinlemişsinizdir diye tahmin ediyorum, İhtilal şarkısını biz profesyonel anlamda ilk kaydettiğimiz şarkı.
İhtilal.
O da açıkçası çok iyi karşılık bulunca biz de devam ettik.
Hı hı.
Böyle de yolumuzu inşallah sevdiğimiz müddetçe de yapmak istiyoruz yani müziğimizi.
Yani ben en büyük destekçinizim bu konuda ki zaten takipçinizim.
<laughs> Teşekkür ederim.
<laughs> Ben diğer şarkılarınızı da biliyorum. Hani 6 yanılmıyorsam 6 daha şarkınız var. Yani single diyelim biz onlara yaklaşık.
Evet, 6 mı? Bir sayayım kendi içimden.
Hatta 4, 8, 12 fazlası varmış, evet.
Bu evet. <laughs> Olabilir, var. Dahası da inşallah yakın zamanda gelecek. Bir yandan da hani albüm yeni çıktı, biraz şöyle rahatlayalım, yayılalım gibi bir şey söz konusu değil. Elimizde çok fazla şarkımız var. Bir an önce onu sevenlerimizle paylaşmak için bir yandan da çalışmaya devam ediyoruz açıkçası.
Hı hı. O süper o zaman. Hani daha gelecek.
Tabii.
İnşallah gelecek, evet.
Hem de çok yakın zamanda gelecek. <laughs>
Daha da güzel olur. Bu daha iyi bir haber. Hani zaten hani bana kalırsa hani çok fazla arayı uzatmak bana mantıklı gelmiyor. Tabii hani siz karar merci sizlersiniz ama hani arka arkaya böyle ufak aralıklarla bence şarkıları vermek, bilmiyorum. Yine bir albüm mü gelir, single mı gelir bir öncekiler gibi ama tabii.
Şimdi öncelikle bu albümün tabii şarkılarının tümü kliplendi ya da kliplenecek. Bir tane kaldı, onu da yapacağız.
Hı hı.
Öncelikle onların kliplerini yayınlayacağız. Ama bu esnada da biz alttan alta yeni çalışmalara devam edeceğiz.
Hı hı.
Tabii burada en önemli şey sizin söylediğiniz gibi Bize destek olan insanların, şarkımızı beğenen insanların talebi. Bu talep sürdükçe biz yolumuza devam edeceğiz.
Hı hı. O zaman bayağı bir devam edeceksiniz benim anladığım kadarıyla.
<laughs> İnşallah.
İnşallah.
Birazcık bu Ala'dan da bahsedelim mi? Hani albümden değil ama Taşlı Kızım'dan bahsediyorum.
Tabii.
Hani kızınızdan.
Kızım <laughs> o zaman gerçekten annesinin başlaması gerekiyor burada.
Karışıyor birazcık değil mi? Evet.
<laughs> Ala Taçlı. Yani bizim hep beklediğimiz, hep istediğimiz.
Hı hı.
Ya iyi ki var dedi. Ya ne diyebilirim? Bir insan kızını nasıl anlatır bilemiyorum. <laughs> Anlatırken aşırı duygu yüklü olurum. O yüzden bir anne gibi.
Hı hı.
Bizim kızımız öyle evde şimdi beni bekliyor. Ben dışarıdayım.
Hı hı.
Yemek yiyeceğiz birlikte. Bir anne bir bebeğini bu kadar kolay anlatabilir herhalde.
Ha.
<laughs>
<laughs> Ama şimdi daha yeni ya şimdi hani annelik duygularınız da yeni. O duygular da çok şu an üst seviyededir diye tahmin.
Evet.
Tabii ki de Abdullah Bey de aynı şekilde babalık duygusu da ayrı bir şey. Benim daha nasibim olmadı bir babalık duygusuna ama inşallah bir gün nasip ederse Allah biz de o duyguyu tatmak isterim.
İnşallah.
İnşallah.
Hayırlıysa, hakkını verecekseniz mutlaka bunu tatmanızı ben tavsiye ederim bir baba olarak.
Hı hı.
Ala Taşlı, yani açıkçası biz duygularımızı şarkılarla daha iyi ifade edebildiğimizi görüp bu albümü yaptık.
Hı hı.
O yüzden <laughs> albümü dinleyenler Ala Taşlı'ya dair hislerimizi, fikirlerimizi öğrenebilirler. Ben kısaca şöyle söyleyeyim.
Hı hı.
Hani olmasaydı olmazdık, öyle söyleyeyim yani.
Oo evet.
O kadar, o kadar, o kadar artık hep var gibi bizimle.
Hep vardı şimdi artık tamamen var artık.
Evet, sadece yanımıza gelmeyi bekliyordu. Çok şükür o da oldu.
Aynen. İnşallah uzun ömürlü olur o da. Zaten böyle güzel bir
Amin.
İnşallah.
anne babaya sahip olması zaten hayatı 1-0 önde başlamasının kanıtı bence.
<laughs> Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim. Çok çok güzel sözler bunlar. İnşallah hakkını verebiliriz.
Rica ederim efendim. Bence verirsiniz yani. Ben dedim ya ben hayranınız olduğum için ve takipçiniz olduğum için o konuda bir takipçi olarak söylüyorum bunu. Sizin takipçiniz olarak. Benim şahsen gönlüm razı yani. Herhangi bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum tabii. Allah işin içine girmezse, daha sorun büyük bir şey olmazsa tabii ki.
Ay,
Allah korusun.
Evet.
Teşekkür ederim.
teşekkür ederim.
Şimdi yeni şarkılar dediniz hani yine şarkıları hep böyle ben ihtilale birazcık da gitmek istiyorum. İhtilal de benim için hayatımın belli bir noktasında şöyle yer eden şarkılardan bir tanesi. Ben ilk sizi İhtilal'le tanıdım daha doğrusu. İlk tanıdım diye zaten duyuyordum, videolarınızı görüyordum ama İhtilal'in anısını yani hikayesini öğrenince daha da bir farklı bir noktaya geçti bende. Birazcık da oraya da bahsedelim mi? İhtilal yine göz ardı etmeyelim.
Ya aslında bizim şarkılarımız, yani kiminle konuşsak, kiminle röportaj yapsak herkes şarkıdan önce böyle duygusuyla tanışmış oluyor aslında.
Hı hı.
Bahsettiğiniz gibi hikayesine vurulmuş oluyor.
Hı hı.
Şarkıyı bir yerde duyuyor ve hikayeyi dinleyince oh, oh wow falan diyorlar. O yüzden evet, bizim şarkılarımız güzel, çok kaliteli bizce de ama hikayeleri bence onlar kadar değerli.
Hı hı.
O yüzden İhtiyar de bizim için çok değerli bir yerde, her zaman da bizim favorimiz olarak kalacak bence.
Evet, ben de şöyle kısaca bahsedeyim.
Hı hı.
İhtilal, hani belki bilmeyenler vardır dinleyicilerimiz arasında. O benim Firuze'ye düğün hediyesi olarak yazdığım bir şarkıydı.
Hı hı.
Ve şöyle hani bir şarkı yazayım diye yaptığım değil, gerçekten o çok güçlü duygularla, o bizi evliliğe götüren duygularla çok kısa sürede yaptığım ve bence hani bana yaptırılan bir şarkıydı, <laughs> yani öyle söyleyeyim. O yüzden içindeki duygular çok gerçek. Bunun da insanlara, bizi dinleyenlere geçtiğini düşünüyorum. Şarkının asıl numarasının bu olduğunu düşünüyorum. Hani sözlerini beğenen vardır, müziğini beğenen vardır ama temelde çok büyük bir samimiyet var. Bunun da insanlara geçtiğini düşünüyorum
Yani bence de zaten o sözler bu kadar hissetmeden çıkmazdı. O duygular. Ay, o duygular yaşanmasa o cümleler, o kelimeler bence arka arkaya bu kadar kısa sürede çıkmazdı diye tahmin ediyorum ben. Bir,
ben. Bence ben de öyle düşünüyorum.
yani valla ben <laughs>
Ben de öyle düşünüyorum. <laughs>
<laughs> O zaman 3 evetle <laughs> bu konuyu kapatıyoruz anladığım kadarıyla.
evet, bir sonraki turda görüşmek üzere diye. Bir sonraki turumuz da yeni albüm tabii.
Evet.
Şarkıların çok olduğunu ben tahmin ediyordum zaten, siz de söylediniz. Hani bu sefer yine hikayeli şarkılar galiba, değil mi? Yani yine yaşanmışlıklar olacak o şarkılarda.
Evet.
Abdullah Bey.
Albüm için
Ben o zaman şöyle, hani <laughs> şarkıları genel itibariyle ben yazdığım için şöyle bir cevap vereyim. Dün de bir röportajda aynısını söyledim. Ben şarkı yazmak için şarkı yazmıyorum.
Hı hı.
Yani hissetmediğim zaman şarkı yazmıyorum.
Hı hı.
Şarkı yazdım, artık o istek bana geldiği zaman anlıyorum ki evet, bir yerde dolmuş bir şeyler var. Benim onu kağıda işte ya da bilgisayara dökmem gerekiyor.
Hı hı.
O yüzden mümkün olduğunca gerçek duygularla bir şeyler yazmak istiyorum. Bundan sonraki şarkılar da hem hazırladıklarımız hem bundan sonra inşallah yazacaklarım hayatımızda var olan şeyleri mutlaka içeriyor olacak.
Hı hı.
Bakalım nasıl şeyler olacak.
<laughs> Biz de bekliyoruz hani. Siz gerçi biliyorsunuz da ama şu an tabii hani o kopya verilmez diye düşünüyorum ben de daha.
Yani mutlaka ya şöyle, şimdi yazdığımız şarkılar elbette hani kendi yaşantımızdan izler barındırıyor ama bir yandan da bir şarkı yazarı olarak çevreyi de hayatı da sürekli olarak gözlemliyorum. Yani yaşadığım her şeyi yazmaktan ziyade gördüğüm, duyduğum, okuduğum hayatlardan ya da işte anılardan bir şekilde süzüp şarkılar yapmaya çalışıyorum.
Hı hı.
O yüzden dediğim gibi şarkılarımızın temelinde bir insan samimiyeti her zaman olur inşallah. Bunu tutturabiliriz.
İnşallah, inşallah olur bence. Bu arada hala Unlu Mamuller yapımı olarak çıktı değil mi? Doğrudur bilgilerimiz.
Evet, ünlü mamuller işte, doğru.
Ünlü Mamule.
Hı hı. Onlara da buradan selamlarımızı iletelim. Bu arada klip de çok da güzel olmuş. Hani bu ince düşünce hani fotoğraflarla falan yani daha da duygu yüklenmiş. Yani zaten duygu yüklüydü şarkı. Görsel olarak da tam zirveye yaşatmışsınız.
Ne oldu ki amacımızı Firuze biraz açıklayabilir diye düşünüyorum klibi niye öyle yaptığımızı.
Hı hı. Tabii.
Yani aslında tabii ki dinleyen, yani sevenlere, bizim takipçilerimize böyle güzel tatlı bir görsel şölen olsun diye yaptık ama aslında amacımız bu albümü çıkartırken de kızımızı ömür boyu hani baktığında biz bu dünyadan göçüp gittiğimizde annem babam beni gerçekten seviyormuş diyebilmeyi, yani bu amacımız aslında buydu.
Hı hı.
Klipte de hani biz her zaman YouTube videolarını çekerken de biz bu anı yaşıyoruz ve 10 yıl sonra ne olacağını bilmiyoruz. Hep bize anı kalsın. 10 yıl önce ne yaşamışız onu görelim diyoruz.
Hı hı.
Klipte de aynı o hislerimiz vardı. Kızımızın o an bu albüm çıkarkenki görüntülerini o sebeple kullanmak istedik aslında.
Ama çok da güzel ince bir düşünce hani çok da güzel bir hediye. Hani yıllar sonra atıyorum hani artık her şeyi öğrendiğinde böyle yaşı her şeyi algıladığında bu klibi izlediğinde hani onu da yorumlarını da merak ediyorum ben de.
Evet.
Nasıl bir tepki verecek?
Yani belki o da ileride o da bir şeyler yaparsa o da bizim yaşlılık görüntülerimizi falan kullanıp bir şeyler yapabilirler.
Tabii aslında tabii şimdi genlerde var bence bir şey çıkar.
Karşılık olarak. Kısmet hayırlısı.
Tabii tabii. Yani Allah uzun ömür versin, sağlıklı ömür versin de yani gerisi
Amin.
Amin.
bir şekilde hallolur yani. O konuda ben hiçbir zaman sağlıklı olalım, hepimiz sağlıklı olalım. Her şeyin üstesinden geliyoruz hayatta.
Evet.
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 Ben sizi fazla tutmayayım isterseniz. Böyle Firuzan da çok heyecanlı galiba.
Estağfurullah.
<laughs> Ben öyle algıladım bilmiyorum ama genel yapınız mı böyle?
<laughs>
Tam da bilmiyorum ama.
Benim mi?
Evet.
Benim böyle <laughs> genel olarak böyle.
<laughs>
<laughs> Ama tabii ki sizinle konuştuğum için de ayrıca heyecanlıyım.
Çok teşekkür ederim. İlk radyo yayını mı yoksa daha önceden var mıydı? Çıkmıştı mıydı?
Yok, daha önceden çıktık.
Yok. Var.
Genelde her single'dan sonra birkaç röportaj yapıyoruz.
Hı hı. Ay, bu
Ama sizinle ilk. İlk günkü heyecanımız hala var.
İnşallah ilk kalmaz ama.
tabii tabii.
<laughs> Devamı da gelir diye umuyorum.
Bence kalmaz. Bu albümün ilk yayını mı benden önce çıktınız mı onu öğrenmem lazım.
Bu albümün ilk canlı radyo bağlantısı. Canlı radyo
Evet.
Hı hı.
bağlantısı olarak ilk.
Tamam o zaman. Ben şöyle bir şey var. Ben önceki tecrübelerime de güvenerek ve olanları da söylüyorum. İlk olarak hani albümü yeni çıkan sanatçılarımız, şarkıcılarımız ilk yayınıma bağlandıktan sonra önleri o kadar çok açılıyor ki sonra beni unutuyorlar. Ben hep söylüyorum <laughs> beni unutmayın diye. Bu kardeşinizi beni unutmazsanız çok mutlu olurum. Yarın öbür gün bir yerde ah işte metronomda Burak'la da biz görüşmüştük. Bize böyle bir dokunuş yaptı. Önümüze daha da açıldı diye en azından aklınızın bir köşesinden geçersem ben mutlu olurum efendim.
Estağfurullah. Çok teşekkür ederiz öncelikle güzel düşüncelerin için.
Rica ederim.
Bu senin uğruna da inanmak istiyoruz açıkçası. Bir <laughs> yürüyelim, bir büyüyelim bakalım, ondan sonra gerisine bakacağız biraz.
Ben o zaman şöyle diyeyim. %50 garantisini ben veriyorum. %50 de zaten takipçileriniz olsun.
<laughs>
Çok, çok teşekkür ederiz. İnşallah yine daha farklı albümlerde, daha farklı projelerde belki yüz yüze hatta gelerek bir şeyler yaparız.
Hı hı. Valla ben o zaman ihaleyi arttırıyorum. Hazır mıyız? Ben şöyle söylüyorum. Bir sonraki <clears throat> albümünüzde tabii o arada Ala da büyüyecek aynı zamanda.
Dinliyoruz.
Eğer olursa ve pandemi şu anda içinde bulunduğumuz bu pandemi de artık biterse bir sonraki albümde nasip olursa ben sizleri stüdyo konuğum olarak da burada ağırlamak istiyorum.
Tabii ki. İnşallah.
İnşallah nasip olursa o zaman şartlar el verirse geliriz.
Hı hı. Tabii ben çok memnun oldum ama en kötü ihtimal olarak da yine bu şekilde canlı bağlantıyla programımı neşelendirin enerjinizle, şarkılarınızla ve dinleyicilerimize de sizleri tekrardan canlı bir şekilde duyurmak ben isterim. Hani en kötü ihtimalle yine bu şekilde yaparız diye tahmin ediyorum.
O zaman biz de yayını bitirirken şöyle bir toparlayayım ben.
Hı hı.
Hepinize öncelikle sana ve bizi dinleyen herkese çok teşekkür ediyoruz. Bundan sonra şarkılarımızı, albümlerimizi, duygularımızı paylaşmaya devam edeceğiz. Eğer seviyorsanız, beğeniyorsanız bizi desteklemenizi, yanımızda olmanızı çok isteriz. Ben Firuze'yi topa Firuze'ye atmadan önce hepinize son kez çok teşekkür ediyorum. İnşallah görüşmek üzere.
İnşallah. Evet, Firuze Hanım'dayız.
Ben de herkese çok teşekkür ederim. Size de ayrı teşekkür ederim samimiyetiniz için ve enerjiniz için. İnşallah yeni şarkılarda, yeni yayınlarda görüşmek üzere. Ala Taşlı'dan da size selamlar iletiyorum.
<laughs> Çok <laughs> çok teşekkürler.
<laughs>
Benim için de hemen eğer uyumuyorsa hemen yanaklarını benim için sıkarsanız çok sevinirim.
Tamam, tombiş yanaklarını sıkarım.
Evet. <laughs> Benim için özel sıkarsanız çok da memnun olurum. Ben Firuze Hanım ve Abdullah Bey çok memnun oldum size tanıştığım için. Çok keyif verdiniz sohbetinize.
Öyle.
Doyum olmuyor ama dediğim gibi bir sonraki herhalde saatlerde belki bağlantınız vardır, toplantılarınız vardır, işleriniz de vardır. Çok fazla sizleri de burada tutmak da istemiyorum işinize engel olmamak adına.
Hı.
Yoksa ben 2 saat daha konuşurum. Benim için sıkıntı yok.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz tekrardan.
Ben çok sağ olun, çok teşekkür ederim.
Herkese iyi günler diliyoruz.
Dediğim gibi bir sonraki projede ya da bir sonraki şarkıda nasip olursa stüdyomda ağırlamak isterim. Nasip olmazsa en kötü ihtimalle yine sizleri canlı bağlantıyla programımda görmek istiyorum.
İnşallah görüşürüz.
Tamamdır, o zaman görüşmek üzere.
Sağ olun, görüşmek üzere.
Son olarak da şunu söylemek istiyorum ben bitirirken, kusura bakmayın.
Hı hı. Yok estağfurullah.
Bizi takip etmek isteyenler, de sürekli olarak bizden haberdar olmak isteyen arkadaşlar için de YouTube AliFiru kanalımızı herkesin takip etmesini, abone olmasını bekliyoruz. Onu da söyleyelim yani.
Evet, onu unuttuk. Heyecandan onu unuttuk valla. Doğru, ben onu söyleyecektim. Not almıştım buraya ama siz benden önce davrandınız Abdullah.
Estağfurullah. YouTube'da ve Instagram'da AliFiru olarak kanal ve hesaplarımızı takip edebilirsiniz.
Hı hı. Tamamdır. Ben zaten takip ediyorum ama bütün dinleyicilerimizi de buradan hem YouTube ve Instagram üzerinden de sizleri takip etmelerini istiyoruz. Takip edin. Çok güzel içerikler var YouTube kanalında. Çok samimiler zaten. Çok samimisiniz. Başta da söylediğim gibi. Hani Gününüzün kötü geçse dahi en azından bir 20 dakika 25 dakika böyle YouTube kanalında bakarsanız bence neşeniz yerine gelir diye düşünüyorum dinleyicilerimiz için. Ben çok <laughs> Rica ederim efendim.
Enerji depoladık gerçekten. <laughs> Teşekkür ederiz.
Tekrardan çok teşekkür ediyorum.
İyi yayınlar.
Hayırlısı olsun. Hem şarkınız hayırlısı olsun, albümünüz hayırlısı olsun. Hem de minik kızımız da inşallah dediğim gibi çok sağlıklı olur. Sizleri daha da böyle mutlu eder hayatınızda.
İnşallah.
Amin. Çok teşekkür ederiz.
İnşallah.
Herkese iyi günler, iyi yayınlar diliyoruz. Sağ olun.
İyi yayınlar. Görüşmek üzere.
Çok sağ olun, iyi günler.
Hoşçakalın.
Bencilce fikirlerimi bir kenara bıraktım. Bundan böyle senin dünyanı kuracağım. Ne kara kış gör benim balım ne de hazan. Her baktığında.